Yığılca ilçesi Mengen köyündeki ormanlık alanda başlayan orman yangını ile ilgili olarak Düzce Valiliğinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada yangın mahalline yakın köylerdeki vatandaşlarımız tarafından kontrol altına alınmış olup Orman Bölge Müdürlüğü ile Yığılca Belediyesi araç ve ekipleri tarafından soğutma çalışmaları sürdürülmektedir. Başta bölgemizdeki vatandaşlarımız ile Orman Bölge Müdürlüğü olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarımızın, belediyelerimizin, arama kurtarma gönüllülerimizin ve vatandaşlarımızın işbirliği ve desteğiyle yapılan söndürme ve soğutma çalışmalarına elli dokuz personel, bir arama kurtarma aracı, dört arazöz, iki su tankeri, on dört pikap ve iki ambulans ile birlikte gerçekleştirilmiştir. Yaklaşık bir hektarlık alanda örtü altı yangını şeklinde etkisini gösteren yangının çıkış nedeni ve sebep olduğu zararın tespitine ilişkin olarak inceleme ve araştırma devam etmektedir. Hepimizi üzen bu tür yangınların tekrar yaşanmaması için herkesi daha dikkatli olmaya davet ediyor. Yangının kontrol altına alınmasında emeği geçen kamu kurum ve kuruluşlarımıza, belediyelerimize, arama kurtarma gönüllülerimize ve özellikle bölgedeki vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz ifadelerine yer verildi.
Abi acil itfaiye. Buna elle müdahale edilemez.
Hı? İbrahim, arabayı öne çekelim İbrahim.
Vallahi dört köy birleşti. İtfaiye, itfaiye. Çamlıklara sar.